Herkese merhaba. Bu videomuzda MediaMarkt'ın satış sonrasında sunduğu öne çıkan hizmetlere yakından bakıyoruz. MediaMarkt'ın geniş mağazalarında ve MediaMarkt.com.tr'de binlerce ürün müşterileri bekliyor. MediaMarkt sadece alışveriş sırasında değil, alışveriş sonrasında sunduğu hizmetlerle de müşterilerin satın aldıkları ürünlerden en iyi deneyimi elde etmesini sağlıyor. Peki MediaMarkt müşterilerine satış sonrasında ne gibi hizmetler sunuyor? Bu noktada da Ferhat bize yardımcı olacak.
Teknolojinin gelişmesiyle beraber biliyorsunuz ki birçok çeşit cihaz şu anda piyasaya sürüldü. En yeni iPhone'lar, en yeni Samsung cihazlar ve birçok markanın şu anda piyasaya sürdüğü birçok cep telefonu mevcuttur. Bu konuda MediaMarkt'ın da bizlerin artı hizmetler olarak sunduğu yeni nesil cihazların neredeyse tamamına ekran koruma hizmeti dediğimiz bir sistemimiz var. Sadece bir çeşitten ibaret değil, aldıkları telefonun kendi özelliğine göre birden fazla çeşit ekran koruma hizmetine sahibiz. Aynı zamanda garanti sistemi dediğimiz ekran koruyucunun kendisiyle alakalı kullanıcının kullandığı zaman herhangi bir şekilde çizilme, hava kabarcığı, tozlanma ya da ekran koruyucunun kullanılamaz hale geldiği durumlarda bile MediaMarkt tarafından cihazı kullandığı süre boyunca ücretsiz bütün mağazalarımızda değişim özelliğine sahip bir ekran koruyucu garanti sistemi de kullanıcılara sunmuş bulunmaktayız.
Burada mağazada bir standta gördüm. Birçok farklı ekran koruyucu tipi var. Oldukça da ilgi çekici.
Tabii ki de.
Bunlar hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misin?
Tabii ki de. Malum piyasada kullanıcılar kendi akıllarına getirdiği zaman ya sanki tek bir çeşit mi var, hani başka çeşit yok mu gibisinden değerlendirdikleri zaman kullanıcılarımıza cihazlarının modellerine göre sunduğumuz birden fazla çeşit ekran koruyucuya sahibiz. Bunların arasında Flexible Full Cover, parlak ekran dediğimiz, seramik ekran dediğimiz ve privacy dediğimiz ekranı sağ ve solundan bakıldığında meraklı gözlerden korumak adına privacy dediğimiz bir ekran koruma çeşidimiz var. Cihazlarını kullandıkları süre boyunca bedelsiz değişim garantili dediğimiz güzel bir sistemle de sunulabiliyor. Kullanıcılar ekran koruyucularını ne kadar yıpratırsa yıpratsın, sayı sınırı olmaksızın o cihazı kullandıkları süre boyunca Türkiye'deki bütün MediaMarkt mağazalarından garanti bir şekilde fatura ve IMEI numaralarıyla cihazların IMEI numaralarını göstererek gerekli kontroller sağlandıktan sonra değişimlerini sağlayabilirler. Bir de yeni nesil antibakteriyel sistem dediğimiz malum pandemi sürecinden ötürü birçok yere zemine dokunuyoruz. Aynı zamanda telefonlarımız hiç elimizden düşmeyen bir cihaz olduğundan ötürü antibakteriyel dediğimiz bir ekran koruma çeşidine de sahibiz. Kullanıcılarımız herhangi bir zemine değdiklerinde malum ellerinde bir miktar mikrop, diğer zararlı bakteri barındırmak gibi bir durumu yaşıyorlar. Bu sebepten ötürü tekrardan ellerini cep telefonuna götürdüklerinde o bakterileri cihazlarına da taşıma gibi bir riske sahipler. Böyle bir risk söz konusu. Ama bunu da önlemek adına Clean Tech dediğimiz yeni nesil bir antimikrobiyal, antibakteriyel bir ekran koruma çeşidine de sahibiz. Kullanıcılarımız cihazlarını ne kadar dokunurlarsa dokunsunlar ortalama 52 hafta gibi bir süre boyunca cihazlarının ekranlarında antibakteriyel özelliğe sahip olabilirler. Yani gönül rahatlığına Kulağına da götürebilir, gönül rahatlığıyla o cihaza da dokunabilir. Ekranlarının kendisi 52 hafta boyunca antimikrobiyal, antibakteriyel bir şekilde muhafaza edilecektir. Var olan ekran koruyucularının üzerine de uygulanabilen bir sistem olduğu için gayet sağlıklı, güzel bir kullanım sunar. Antibakteriyel ekran koruma çeşitlerimizden bahsetmişken aynı zamanda antibakteriyel el dezenfektanı, aynı zamanda ürün dezenfektanı ve ortamdaki kötü kokuları gidermek için kötü koku giderici gibi bir clean tech ürün çeşitliliğine sahibiz.
Sanıyorum sadece akıllı telefonları kapsamıyor hizmet dediğin gibi.
Pek tabii ki de aynı zamanda tablet, bilgisayar, tablet cihazlarında da malumunuz büyük bir panel sistemine sahip olduğu için tabletlerimizde onlar için de ekran koruyucu sistemini aynı şekilde garantili olarak kullanıcılara sunmaktayız.
Peki son zamanlarda biliyorsun akıllı saatlerde sıklıkla kullanılıyor ve insanlar akıllı saatler biliyorsun.
Tabii ona da değineyim. Yeni nesil akıllı saatlerimiz de malum dokunmatik bir ekrana sahip oldukları için onlarda da tabii gün içinde birçok yerde bulunurken, çalışırken ya da kolumuzda olduğunu fark etmeksizin sağda solda çarpma gibi durumlara karşı ekranlarını korumak ve çizilmelerini önlemek adına ekran koruyucu uygulaması da yeni nesil akıllı saatlere de yapmaktayız.
Evet. Peki televizyonlar için var mı? Çünkü televizyon özellikle çocuklar aileleri için çok önemli televizyon ekranı koruması.
Televizyonlar için de tabii ki şöyle bir ekran koruma panelimiz var. Malum birçok ailede de ufak çocuklar olduğu için ve onların tabii ilgisini çeken büyük paneller olduğundan ötürü herhangi bir şekilde ellerine geçen şeyleri attıklarında en azından panellere zarar gelmemesi adına MediaMarkt'lar tarafından kullanıcılarımıza sunduğumuz panel koruma hizmetimiz de büyük ekranlı 32 inç ekrandan ortalama 80 inçe kadar bütün televizyonlara bu hizmeti de birebir evlerine gidip cihazları monte edildikten sonra kurulumunu sağlayıp teslim etmek gibi bir hizmetimiz de mevcut.
Ekran koruma hizmeti demişken bir de müşterilerin en çok sıkıntı çektiği işlerden bir tanesi televizyonun görüntü ayarını iyi bir şekilde yapmak ve bildiğim kadarıyla MediaMarkt'ın görüntü kalibrasyon hizmeti de mevcut durumda.
Tabii.
Bu konu hakkında da bilgi verir misin?
Tabii ki de. Yeni nesil cihazlarımız biliyorsunuz ki yüksek çözünürlükte görüntülere sahip ve bu görüntülerle birlikte kullanıcıların cihazlarıyla beraber izledikleri görüntülerin arasındaki farklılıklardan kaynaklı kullanıcıların birazcık bu konuda hani keskin ayarlar, daha net ayarlar, daha iyi bir görüntü elde etmek adına kullanıcılarımıza sunduğumuz yeni nesil kalibrasyon hizmeti dediğimiz bir olay var. Bu bir opsiyon tabii. Kullanıcı cihazı yeni satın alırken bu opsiyonu temsilci arkadaşlarımız sunuyorlar.
Sanıyorum bir ücret karşılığında oluyor bu.
Tabii ki de, tabii ki de belirli bir ücret karşılığında bu kalibrasyon hizmetini kullanıcılarımıza direkt randevu sistemiyle veriyoruz. Teknik servis tarafından cihazları kurulumu yapıldıktan sonra müşterilerimizi arıyoruz. Kendilerinden randevu talebinde bulunup cihazları için gerekli pandemi önlemlerini de alarak ki malumunuz günümüzdeki pandemi durumundan ötürü Covid-19 önlemleri dahilinde evlerine gidip cihazlarına gerekli kalibrasyon hizmetini sunup Temiz, gayet berrak, çözünürlüğü iyi yapılmış, daha rahat kullanımına sunacağı, izledikleriyle panel kalitesinin neredeyse birebir uyumlu olacağı bir şekilde kullanıcıya kalibrasyon hizmetini verip cihazlarını güzel bir şekilde kullanımlarına sunuyoruz.
Çok güzel. Hazır söz evlerden açılmışken bir de akıllı IP cam hizmetiniz var. O konu hakkında da bilgi verir misin?
Tabii. Tabii IP kamera hizmeti şu zamanda sunulmuş en güzel sistemlerden biridir. Malumunuz evde bazen tatil oluyor, evimizi terk ediyoruz, işe gidiyoruz. Günümüzde tabii bazı güvenlik önlemlerinin zafiyetinin olduğu durumlarda da bu gibi sistemler, IP kamera hizmetlerimiz devreye giriyor. Kullanıcılar satın aldıkları IP kamera sayesinde kendileri güvenle, rahatlıkla evlerini dışarıdan izleyebiliyorlar. Kendi güvenliklerini kontrol altına alabiliyorlar. Kameranın kendi kişisel özellikleri sayesinde bu kaydı izleyebiliyorlar. Kayıtları kontrol edebiliyorlar. IP kamera hizmeti de bunun gibi bir sistem olduğu için kullanıcılarımızın gayet rahat bir şekilde evlerini, yazlıklarını vesaire terk etmelerini sağlayan güzel bir sistem.
Peki MediaMarkt bu IP kamera hizmetini bir paket olarak mı sunuyor? Cihaz artı kayıt servisi olarak mı?
Tabii ki de öncelikle zaten cihazın kendisi için bir kurulum yine kullanıcımız aranıp ona göre bir kurulum hizmeti veriliyor. Aynı zamanda IP kameralarımızda sadece bir çeşitimiz yok. Sabit IP ve döndürülebilir 360 derece dönüş açısına sahip bir IP kamera hizmetimiz de var. İki çeşit IP kameraya sahibiz. Sabit IP kameralar genelde binalarımızın dışında, garajlarımızın dış cephesinde vesaire kullanılabilecek gayet stabil, güzel görüntü çözünürlüğüne sahip bir kamera sistemidir. 360 derece döndürülebilen IP kamerada odamızın ya da diğer salonumuzun vesaire nereye konumlandırılıyorsa o kısmı rahat bir şekilde her görüş açısıyla görüp o görüş açısına göre incelemek ve görüntüyü sağlamak adına verilen güzel bir sistem.
Şimdi tekrar kişisel cihazlara geri döneyim. MediaMarkt'ın satış sonrasında sunduğunu bildiğim kurulum ve veri taşıma hizmetleri de mevcut durumda.
Tabii ki de.
Bu konu hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misin?
Tabii ki de. Tabii. Kullanıcıların yeni satın almış olduğu notebook cihazları, cep telefonu cihazları, tablet cihazları gibi bu kullandıkları cihazların kendilerine ekran koruma, program yükleme artı data transferi dediğimiz, sadece rehber kısmı olarak rehber transferi dediğimiz güzel bir sistemde kullanıcılarımıza sunuyoruz. Notebook cihazlara antivirüs ve ofis programları kurulumunu kullanıcılara veriyoruz. Tabletlerin de aynı zamanda eğer satın almışlarsa antivirüs kurulumunu sağlayabiliyoruz. Yani buradan satın aldıkları tüm mobil cihazları, tablet, telefon, notebook, kasa bilgisayar gibi aldıkları cihazların tamamını temiz bir kurulum hizmetiyle beraber kullanıcılara direkt hazır kullanacakları bir hale getirip öyle sunuyoruz.
Ferhat, verdiğim bu yararlı bilgiler için çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekleriz.
Evet, MediaMarkt'ta görmüş olduğunuz gibi birçok satış sonrası hizmet sizleri bekliyor. Siz de bu avantajlardan yararlanmak için hemen MediaMarkt'ın geniş mağazalarına veya mediamarkt.com.tr'ye gelebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.